İnsanın gittikçe kanı kaynıyor.
Loki bu işi uzatacak. E Thor, niyeti nedir?
Bir ordusu var. Adı Chitauri. Ne Asgardlılardan ne de başka bir ırktan. Size karşı yollamak niyetinde. Dünyayı ele geçirecekler. Karşılığında Tesseract'ı verecek bence.
Bir ordu. Hem de uzaydan.
O zaman başka bir geçit daha yapıyor. Bu yüzden Erik Selvig'e ihtiyacı var.
Selvig mi?
Bir astrofizikçi.
Arkadaşım olur.
Loki onu bir şekilde büyüledi. Ve aramızdan birini daha.
Loki neden onu yakalamamıza izin verdi? Buradan ordu filan yönetemez.
Bence Loki'ye kafamızı takmayalım. Onun ne düşündüğü belli bile değil. Adam deli gibi davranıyor.
Sözlerine dikkat et. Loki'ye akıl sır ermez çünkü o bir tanrı. Ayrıca kardeşim.
İki günde seksen kişiyi öldürdü.
Ee, o evlatlık.
Bence mekanikle ilgili. İridium. İridium'a neden ihtiyaçları var?
Dengeleyici bir katkı. Beni dinle, bu hafta sonunu ayarla. Seni Portland'a uçurayım da aşkını yaşa.
Tamam ama şimdi gitmeliyim.
Yani Shield'de olduğu gibi geçit kendi içinde çökmeyecek. Üstüne alınma kırılma noktası. Dönüşlerin çok etkili. Ayrıca geçit Loki'nin istediği kadar geniş açılıp onun istediği kadar açık kalabilir. Ee, mizana direklerini yükseltin, yelkenler fora. Şu adam Tetris oynuyor söyleyeyim. Fark etmeyeceğimizi sandı. Ama yemezler. Fury bunları nasıl görüyor?
Efendim, peki şimdi ne olacak?
Yorucu olmalı. Ham maddelerin geri kalanını Ajan Barton oldukça kolay elde edebilir. Hala ihtiyacı olan tek önemli bileşen bir güç kaynağı. Yüksek enerji yoğunluğu için. Küpü harekete geçirecek.
Termonükleer astrofizikte ne zaman uzman oldun?
Dün gece. Paket, Selvig'in notları, ekstraksiyon teorisi belgeleri. Bunları okuyan tek kişi ben miyim?
Loki'nin ihtiyacı olan güç kaynağının bir özelliği var mı?
Kolomb engelini kırıp geçmesi için küpü yüz yirmi milyon derecede ısıtması gerekiyor.
Tabii Selvig kuantum tünelleme etkisini nasıl sabitleyeceğini çözmediyse.
Eğer bunu yapabilirse herhangi bir reaktörde ağır iyon füzyonu gerçekleştirebilir.
Sonunda dilimizi konuşan biri.
E sen de basit anlatsaydın.
Tanıştığımıza sevindim Doktor Banner. Anti-elektron çarpışmalarıyla ilgili çalışmanız eşsiz. Ayrıca zıvanadan çıkıp vahşi, yeşil, devasa bir canavara dönüşmenize de hayranım.
Eksik olma.
Doktor Banner buraya yalnızca küpü izlemek için geldi. Ona katılırsınız diye umuyordum.
Asasıyla başlayacaktım. Sihirli olabilir ama Hydra silahı olarak fazla kullanılıyor.
O konuda bilgim yok. Ama küpten güç aldığını biliyorum. Loki onu nasıl kullandı? Tanıdığım en zehir adamlardan ikisini kendine nasıl maymun etti?
Maymun mu? Anlayamadım.
Ben anladım. Yani demek istediğini anladım.
Başlayalım mı doktor?
Bu taraftan efendim.